Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, rasyonel olmak zorundasınız. Veya trafik çekmek için dolar kurunun 42 lira, 60 lira, 80 lira, 100 lira rakamlarının telaffuz edilmesi benim için pek bir anlam ifade etmiyor. İşin açıkçası çok da kıymet harbiyesi yok. Şimdi ekonomiyi doğru bir şekilde yorumlamaya çalışıyoruz. Ülkede yaşanan gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Her halükarda, her enstrümanda kaybedilen bir sistemde zenginin de, fakirin de, orta sınıfında belli bir yerde buluştuğu bir döngü içerisindeyiz. Tabii seçimlerin ertesi gün ne demek istediğim çok daha iyi anlaşılacak. Lakin dolar TL'de üst barem bana göre 30 TL rakamıdır. 42, 47, 50, 60, bazı arkadaşlarımız yazmış 100 lira ve üstünde rakamlar. Bunlara gerek yok. Mevduat tarafında bankaların vermiş olduğu faizlere baktığınızda bunun zaten imkansız olduğunu görüyorsunuz. Biz bu işler içerisinde mantık yürütüyoruz. Diyoruz ki turizm tarafında bu kadar değerli TL tarafında, yurt dışı tarafında girişler az olur. İyi bir turizm sezonu beklemekle beraber bunun bir devalüasyonla kontrollü bir şekilde kurlardaki yukarı yönlü hareketlerle gerçekleşeceğini size izah etmeye çalıştım aşağı yukarı son bir aydır. Fakat görüyorum ki bir İngiliz veya bir Fransız için İspanya veya Yunanistan fiyatları tatil yörelerinde işte neredeyse kafa kafaya geldik. Böyle bir durumda Malaga varken kalkıp zaten Türkiye tarafında turist olarak gelenlerin alım gücü alt ve orta gelir, üst grup İspanya vesaire. Fakat şimdi biz pahalı yerlerle eşit durumlara geldik. Dolayısıyla turizm tarafında girişlerin elzem olduğu ve kurların bu şekilde tutulduğu bir ortamda, hoş her ne kadar siz şu anda bugün yeni bir cumhuriyet rekoru kırıldı. Dolar TL tarafında 19.80 rakamının üstünde, bayağı üstünde rakamlar 19.88, 19.90, bu zaten 20'ye doğru gidiyor. Burada dikkat ederseniz resmi taraftaki ekran fiyatları ve fiziki taraftaki fiyatlar arasındaki makası daraltmaya çalışıyorlar. Fakat ben bu şekilde bunun sürdürülebileceğine ihtimal vermiyorum. Zaten dolar TL serbest piyasada 22 lira rakamının üstüne çıktıktan sonra oralarda bir analiz yaptık. 20 lira 30 kuruşun altında herhangi bir rakamın gelmesi son derece zor. An itibariyle 20.60, 20.80, hatta bazı yerlerde 21 TL'ye kadar dolar alıcı buluyor.
Yurt dışı piyasalar tarafında Amerikan Merkez Bankası'nın politikaları, Fed Başkanı Jerome Powell'ın son yapmış olduğu açıklama, Haziran'daki faiz artışlarının durdurulma kararı. Bakın dolar endeksi 103 ve üstüne atacak diye bir yorum yaptık. İddialı bir yorumdu. Şu an itibariyle uluslararası piyasalarda dolar endeksi 103'ün hemen üstüne çıktı. Euro dolar paritesi 1.06, 1.06, 1.09 bant aralığında sıkışacak. 1.10, 1.11 şu an için hayal, 1.9'unda, 1.09'unda altına geldi. Dolayısıyla dolar TL uluslararası piyasalarda güçlenirken içeride mevcut politikaların bir anlam ve sonuç çıkartmadığı, sadece hazine üstündeki yükün arttığı kur korumalı mevduat tarafında faizleri yukarı çıkarttılar. TL mevduat tarafında 40'lı seviyelerde faiz veriliyor. Dolayısıyla dolarda makul bir rakamda görüş birliği olacak. Burada gene söylüyorum. 25 TL rakamı şu an için seçimlerin akabinde piyasa beklentisi. Fakat gerçekçi olmak lazım. 25 lira rakamı bu enflasyonist süreçte Mayıs ayından sonraki açıklanacak enflasyon rakamlarında düzenli olarak artacak. Gıda tarafında işte sıkıntılardan bahsediyoruz. Uluslararası piyasalarda gıda fiyatları aşağı yönlü inerken Türkiye Cumhuriyeti'nde gıda fiyatları düşmez. Çünkü mevcut resmi nüfus ve gayri resmi nüfus arasındaki 10-15 milyonluk fark. Sonuç olarak dolar TL'de yukarı yönlü hareketler gelecektir arkadaşlar. Ama bu en tepede 30 TL rakamıdır. Bunun üstü köpüktür ve o rakamlar görülmeyecektir bana göre. Gram altın fiyatlarında düşüş durdu mu? Amerikan piyasalarındaki gelişmeler neler? Ons altın, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmiş olduğu gün görmüş olduğu tepe rakam 2100 dolarlı seviyeler ve kıyıları ve son iki denemesi 2085, 2065 en tepe rakamları, o günkü tepe rakamlarına ulaşmayacağını belirttik. Ons altın tarafında 1920 dolara kadar bir geri çekilme olabileceğini fakat son çeyrekte de 2300 dolarlı rakamlar beklediğimizde belirtmiştik. Dolayısıyla bir önceki videomuzda bir şey telaffuz ettik. Fiziki piyasalardaki ve ekran fiyatları arasındaki gram altın bozum fiyatlarında 200 TL ve üstündeki makas hala devam ediyor. Ekran fiyatlarıyla fiziki piyasalar arasındaki makas açılmaya devam ediyor ve edecek. Fiziki piyasalarda dolar tekrardan 22-23 rakamları, hatta 24-25 rakamlarına gelinmemesi için, bunun önlenmesi için uluslararası konjektür gereği yapılması gereken faiz artışları yapılmaktadır.
Evet, gösterge faizi, haftalık repo faizi değişmemekle beraber tüm faizler tavan yapmıştır. Dolayısıyla mevcut iktidar görevine kuvvetle muhtemel devam edecek. Fakat yüksek faiz politikası, ayrıca kur korumalılar tarafında güven ihtisası için tavan baraj sınırının da kaldırılması, ayrıca TL mevduat faizlerindeki %50'li rakamları ben bekliyorum. Daha üstünde rakamlar bekliyorum. İç piyasada ciddi bir daralma, turizm gelirleri tarafında mevduat faizlerindeki yüksek faizlere ek olarak kontrollü bir devalüasyonla doların kısa süre içerisinde Haziran ayı olabilir. Bu Haziran-Temmuz döngülerinde ekran fiyatlarında 23-24 bölgelerine hızlı bir şekilde geleceğini eğer tekrar ederek söylüyorum, belki kendimi tekrar ediyorum ama bu olmazsa elzem olan dolar akışı, bakın net dış borç ödeyiciliği zor bir durumdur. Bundan kurtulmanın tek yolu da devalüasyondur. Dolayısıyla şu an için bir sent dahi yurt dışı girişe ihtiyacımız var. Dolayısıyla Merkez Bankamızın rezervleri her geçen gün azalmakta. Seçimlerin ikinci tura kalacağıyla ilgili yapmış olduğumuz analiz birebir işliyor. Ve bu 15 günlük süreçte minimum 10 milyar dolar daha para kaybedeceğimizden Merkez Bankası'nın rezervlerinde şu ana kadar bu rakam 8 milyar doların üstünde. Bu rakam 10-15 milyar dolar negatif eksi etki yapacak. Zaten geriden gelen kuvvetli bir enflasyon ve döviz kıtlığı bizim içeride zor günler yaşayacağımız anlamına geliyor. Zaten seçimlerin akabinde artık bunu herkes kabul etti. Kuvvetli vergiler, kuvvetli faiz artışları vesaire. Politika faizi olduğu yerde durabilir. Fakat onun dışında tüm makro tedbirler alınarak yurt dışı piyasalara da olumlu hava verilebilir. Ve göç politikası yurt dışı piyasaların istediği gibi ilerlediğine göre hayat devam edecek. Dolar 40 lira 50 lira olmayacak ama 28-30 bölgesinde bir yerlerde 2023 yılında oturacak. Ons altın tarafına geldiğimizde 1920 dolar bölgesini takip edin. Haziran ayında Amerikan Merkez Bankası şu anda yapmış olduğu açıklamada faizlerin arttırılmayacağı, sabit tutulacağı işaretlemesi işte piyasalarda derin durgunluğun, derin resesyonun, Amerika Birleşik Devletleri üstünden dünya geneline yayılacak piyasalardaki durgunluk ayrıca nedir arkadaşlar? İçerideki gram altın fiyatlarında da bir miktar düşüş. Bakın en kritik dönemece girdik. Haziran ayında Amerikan Merkez Bankası faizleri ben daha arttırmıyorum, sabitte tutuyorum kelimesini kullandığında S&P 500'ü takip edelim. Ons altında En aşağıda gelmesi gereken rakam 1920 dolardır. Bu kesinlikle kalıcı olmayacaktır. Son çeyreğe odaklanın. 2300 dolar rakamı da kuvvetle muhtemel gelecektir. Tabii görüş, analiz bana aittir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.